Haydi bakayım bu eli kazansın. Bak bu eli kazansın. Kazma gibi hack damgasını vuracağım. Oğlum kenara hack lan asıl. Var kesin kenara hack. Adama baksana. Dur bakayım. Lan hack lan bu şerefsiz oğlum, adam hack lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Counter Strike Overwatch'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar videoyu like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorumları okuduğum arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum yorumlar için. Ve ikinci bölümü hemen çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar uzun lafın kısası haydi bismillahirrahmanirrahim deyip delilleri inceliyoruz. Dedektif Panzer yani Berk Karataş iş başında. Her ne pahasına olursa olsun zafer, tüm dehşete rağmen zafer. Yol ne kadar uzun ve zor olursa gene zafer, çünkü zafer olmadan hayatta kalmak mümkün değildir demiş Winston Churchill. Sus Winston. Sen sigara mı içiyorsun? Aa, Inferno lan. Allah Allah. Hemen dur, hemen detaylı inceleme giriyoruz. 4-1 kazanıyorlar. Suspect'imiz sondan bir üstte. O niye duvara sıkı lan durduk yere? Şunu hemen alalım. Aa dur, mouse gözü görmüyor. Al işte. Shift up'taki şey gözükmüyor diyordum. Ha dur. Ha sen şöyle gel bakayım kenara. Güzel. Tamam çalışıyor. Bakalım sen ne yapıyorsun şimdi? Hemen detaylı incelemeye giriyoruz. Tamam. Önce bir aim desteği var mı ondan başlayalım. Tam ses kasıyor. Gördüm acaba şu an? Bak çok şüpheli hareket ha. Aa, dur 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 dur. Bak bu hareketi beni çok fena şüpheye düşürdü. Adam orada shift'e basarak yaklaştı. Haliyle ses de gelmedi. Ama sen niye orada öyle yaptın? Adam arkaya doğru gidiyor. Hadi sesi duydu, ayağına yattı diyelim. Abi çok değişik hareketleri var. Duvar mı izliyor anlamadım ya şu an. Daha bir karar veremedim. Şu harekete bak. Daha demin duvara baktı adam akıllı. O hareketi beni direkt şüpheye düşürdü. Hadi bakalım arkadaşlar, adamla ne değil iyice inceleyelim. Siz de arkadaşlar yorum atın eğer adam hackse falan veya hack değilse.
Tüh be. İçimden dua ettim biliyor musun bir an ölsün diye. <laughs> Neyse. Bombayı defuse'lemiştir ha. İyi bakalım son iki elde ne yapıyormuş bu adam. Yine klasik A'ya gidiyor. Adamın main'i A herhalde. Abi çok değişik hareketleri var lan, böyle duvara baka baka filan ilerliyor ama arka duvara filan bakıyor yani, çözemedim. Böyle takoz gibi lan, sanki internet kafe mouse'uyla oynuyor ama aim öyle değil. Aha. Dur bakayım, dur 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 dur. Hadi ses kastı duydu diyelim. Oğlum o nasıl öldü lan öyle? Yazar sanki bu adamların elosu yüksek ha. Aa bak ona malaya ne attı herhalde. Elosu yüksek demiştim, vazgeçtim. Adamın eğimi bok gibi. Bak bu hareket de şüpheyi düşürdü. Abi ne kararsız kaldım direkt dakika 2'de ya. Oğlum ne değişik bir şeydir bu. Dur bakayım dur. Şimdi burada stop motion tekniğini kullanmamız gerekiyor. Ben bu adama çok şüpheye düştüm. Deli deşe şüpheye düştüm. Ama o anlamda şüpheye düşmedim yani. Hile mi değil mi anlamında şüpheye düştüm. Dur bakayım adamın dibine girince belli olacak şimdi. Seni şöyle bir al işte, ağır çekim alacakım, adam öldürdü. Bir dur da bir. Bir düşürmemize vakit ver be. Aa. Hah dur bakayım ağır çekim aldık. Ha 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 ha. Sen onu nereden biliyorsun ha? Onun oraya geldin nereden bildin? Dur hele bakayım. Sen nereye gidiyorsun birader? Öteki tarafa gidiyor. Git bakayım. Aldık ağır çekime. Şu an var ya kesin duvar izliyor ya. Hadi bakayım göster kendini yavrum. Mal ayağına yatma böyle. Ulan var ya ben de adamı suçu çıkarmak için her şey yapıyorum ha. Dur bakayım ha geliyor geliyor, sesi kastı. Aldı nişanı tak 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 oturttu. Hadi onun orada olduğunu bil derken yok tamam burada normal öldü. Bu adam şimdi biraz temize çıktı bak ölüş yüzünden. Ha 5-3 skor farkı da yok fazla. Bu adam niye report etmişler ki ya? Allah Allah. Dur bakayım ya. Evet silaha bakıyor adam gayet güzel bir şekilde. Aha. Haydi bakayım bu eli kazansın. Bak bu eli kazansın. Kazma gibi hack damgasını vuracağım. Oğlum kenara hack lan asıl. Var ya kesin kenara hack. Adama baksana. Dur bakayım. Lan hack lan bu şerefsiz oğlum, adam hack lan. Yo adı sonuncuymuş bile. Ne baba göte vurmuş lan bu da. Allah Allah.
Aha. Şu mouse kayboldu. Niyeyse bu ekranda kayboluyor ya. Bakalım. Tamam ses. Bunlardan ses kasılıyor da. Ölüş de gayet normaldi. Bak yine hiç daha değişik bir hareketini görmüş değilim ha öyle. Bana kendini göster be. Ulan dilim damağım kuruldu lan seni burada hacker diye tanıtacağım diye şerefsiz. Al işte hepsi B'ye gidiyor, bu adam A'da, şu iki herif bekler herhalde. Tam sağdaki gözüktü, gün yüzüne çıktı. Daha çok bekleriz herhalde böyle. Aha geliyor, hadi. Hadi gel oğlum hadi be. Aa. Kenarı hack. Adam dedi ben sonuncuyum dedi, yenemiyorum dedi, gitti hack açtı ha. Bak iki eldir çatır çutur eşyatı gömüyor Deagle'la ha. Abi adamın arkadaşı hack çıktı ya. Bunu boşuna reportlamışlar ha. Bak hala vuruyor, yüzsüze bak be, yeter be. Daha demin sonuncu diye sürünüyordu adam, birinci oldu 2 dakikada. Vallahi adam boşuna reportlamışlar ha. Hadi git bunları da sen öldür bari. Abi bu adam. Hadi vur şunları be. Al işte tek yedi. Neyse bakalım. Çık şuradan. Bu el bana kendini gösterebilirsin yavrum. Yapman gerekeni biliyor. Eline pompalaş meti almış. Bak bak şu davranış işte benim dikkatimi çekiyor. Abi niye oraya bakarsın ki durduk yere yani? Abi çok kararsız kaldım, hack mi değil mi ya? Hay Allah'ım ay. Ben büyük ihtimal buna yetersiz değil diyeceğim ya. Ama yok, bir dakika. Ha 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 ha. Tamam. Bak tamam ha ha. Şöyle bu hareketle şüpheye düşürdü beni tekrardan. Tamam. Hack ya. Hack hack. Hack ama safkan mal. Yani harbiden mal olduğu için hack kullanmış yani. Sıkmaya korkuyor. Hileyi belli etmemek için korkuyor arkadaşlar. Onu anladım tamam. Çünkü siz gördünüz kafaya doğru tuttu duvardayken. Ona göre de şeklini şemalini aldı, siperini aldı. Ama sıkmaya korktu hacklemesinler diye. Yani en mantıklı açıklama bu oluyor şu anda. Hadi bakayım. Ah benim gözüm kör oldu be.
Ne yapıyor bu? Tamam, şu adam yaptığı şey ne? Evet. Canlı gönülde izliyoruz. Ayaklarını suya soktu. Geri çıktı sudan. Aa. Adama göre nişanını aldı herhalde. En mantıklı açıklama şu an bu geliyor. Bak başlarda şüpheye düşmüştüm ama şu an hile deme ihtimalim 170'e kadar çıktı. Adamda lag var lan sanki bir de. Yok ya, her türlü adamda val var ya. Yani.
Throwing a flashbang. Deploying flashbang.
Tamam. Ah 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 ah. Öyle yersin işte. Güzel. Güzel. Adama bir anda gaz geldi lan, ben heyecanlandım lan. Aa, öyle mermim biter, gerizekalı mal. Adam var ya arkadaşlar, harbi gerizekalı bir hacker. Ya harbiden gerizekalı herif. Ah, moralim düzeldi lan. Bir an var ya böyle şey, kendime kuş etmişim böyle, başaramayacağım falan. Adam hack olduğunu test edemeyeceğim diye. Haydi daha demin o adamı şey sağa dönüp direktmen AWP ile ateş ettiği için yerini öğrendi diyeceksiniz. Ama istediğiniz kadar değil yani. Adamın kafaya kilitlendi direktmen aim yani. Aimbot olarak kilitlenmedi yani. Mouse'un direkt adamın kafaya tuttu. Ya, zaten insan mantıken anlıyor yani o durumu. Demek istediğimi zaten anlamışsınızdır siz de. Oh. Haydi bakalım hacker kardeşim benim. Seni küçük hacker kardeşim. Bana hünerlerini göster. İzliyoruz. Canı gönülden bütün millet ailecek izliyoruz. Oğlum bir de yeniliyorsunuz, yazık lan. <laughs> Oba! Oba! Şerefsiz ama keleş elosuna göre davranışlar aynı bir global elit. Üzgünüm dostum. Şu güzel ekranı da kapatalım. Ben bunu abi %75 %80 hacker diyorum. Wallhack'i var, o kesin var ya, wallhack'i var fakat nasıl kullanacağım ben de bilmiyorum. Ben olsam buna bir yetersiz delil ya da aynen ya. Şu nişan desteğine yetersiz delil diyorum. Görüş desteğine var diyorum. Diğer dış etkenleri de var diyorum. Ama oyun bozanlık yok. Takımıyla iyi şey yapmış. Koordine olmuş. O yüzden arkadaşlar bu videoda bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın.